Evet, hepinize merhabalar sevgili Su Grubu Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere yirmi yirmi altı Nisan iki bin yirmi haftasını yorumlayacağımız bir video ile karşınızdayım. Bu sefer farklı bir konsepte böldüm videoyu. Su grupları, hava grupları, toprak ve ateş grupları olmak üzere dört ayrı element olarak dört ayrı video şeklinde atacağım. Bu videomuzu da su grubu olan yengeç, akrep ve balık burcu arkadaşlarımın yorumlarını sırasıyla değerlendireceğim sevgili arkadaşlar. E, zaten başlıkta da o şekilde e, gördünüz. Şimdi e, dilerseniz ilk olarak e, yengeç burcu arkadaşlarım ile başlayalım. Zaten yengeç, akrep, balık diye sırayla yorumlayacağım. Başlama dakikalarında alta üç burç olarak yazacağım sizler adına sevgili arkadaşlar. Şimdi e, ilk burcumuz olan dediğim gibi yengeç burcu arkadaşlarım ile başlayalım. Merhabalar öncelikle sevgili yengeç burcu arkadaşlarım. Hoş geldiniz tekrar. E, hafta yorumlamalarımızı sizinle başlıyoruz. E, astrolojik yorumlara genelde haftalık yorumlamalarda bahsederim. Bu haftanın astrolojik etkisi kartlarım oluşurken kısaca bahsetmem gerekirse Boğa burcunda gerçekleşecek olan bir yeni ay olacak sevgili arkadaşlar. Ve bu yeni ay dönemi sizler için on birinci ev konularınızı ilgilendiriyor olacak. Bu sebeple bakıldığında arkadaş çevreniz, her türlü iletişim, ilet, arkadaşlık veya sosyal ilişkilerinizle ilgili konularda yeni bir başlangıç, yeni bir dönem enerjisine geçebileceksiniz. Ve bu tabii ki yeni ay enerjileri on beş günü, önümüzdeki on beş günü minimum kapsarlar. Bunun yanı sıra aynı zamanda e, Boğa burcunun da Güneş Boğa burcu seyrine başladı. Boğa burcu ayına da girdik. Bu sebeple zaten on birinci ev konularınız sizin adınıza e, yoğun şekilde aktif olarak e, bulunmaya devam edecek arkadaşlar hayatınızda. E, şimdi e, tarot değerlendirmemize geçmek istiyorum. Çünkü haftanın astrolojik etkisi anlamında en ana görünümü bu Boğa burcu ayının başlaması ve e, Boğa burcunda gerçekleşecek yeni ay olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi tarot değerlendirmemize öncelikle klasik tarot desteğimiz ile başladım. Şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. E, öncelikle bakıldığında bu haftanın e, değerlendirmesinde sizler için e, hem duygusal temalar hem de maddi, dünyevi, artık hay- özel hayatınızda ne gibi gelişmeler bekliyorsa, hani kariyer olur, iş olur, para olur, atanma olur vesaire olur. Bu konularla alakalı hem temalar hem de duygusal ve içe dönüş temaları ön plana çıkıyor. Öncelikle haftada, bu hafta özellikle dışarıdan bakıldığında duygusal olarak hani kendinizi daha doygun, daha tamamlanmış, daha güçlü hissedebileceğiniz enerjilere geçebileceksiniz gibi de görünüyor. Bu anlamıyla bakıldığında e, aslında iç dünyanızda bir içe dönüş var. Bu büyük arkanadan gelen ay kartımız da bunu simgeliyor. Daha içe döndüğünüz bir dönem e, olabilir. İç dünyanızda belki de bir dönüşüm süreci, bir yenilenme, tazelenme süreci de yaşıyor olabilirsiniz. İç dünyanızda dediğim gibi yoğun bir içsel e, gözlem süreci yaşanabilir. Zaten bu karantina süreçlerimizde evlerde olduğumuz bu dönemde ev ve aile temalarını, içe dönüş ve içe kapanma temalarını da yoğun şekilde yaşıyor olabilirsiniz. Ama bu duygusal E, süreciniz, ya pardon bu içe dönüş sürecinizi şifalanmış etkilerle e, yaşayacaksınız, sona erdireceksiniz veya işte öyle bir noktaya çıkaracaksınız. Çünkü aslında dışarıdan bakıldığında duygusal olarak çok e, rahatlamış, ferahlamış bir zihin olarak da hani beden olarak da e, görünüyorsunuz diyebilirim sevgili arkadaşlarım. E, keza yine e, maddiyata dair konular. Tabii bu maddiyat para da olabilir. İş kariyer konularına dair bir konu da olabilir. Beklenilen bir haber, bir gelişme de olabilir. Ya da ailevi e, belki de bir sevdiğinize dair bir maddi konu olabilir. Ya da e, okuyorsanız, öğrenciyseniz de belki de okul hayatınıza dair bir konu olabilir. Veya bir gelişme, bir haber olabilir. Bir yeni başlangıç, bir yeni dönem enerjisi de olabilir. Özellikle de bunun toprak temasında olması ve arka arkaya aynı temada çıkması sizin için e, daha böyle elle tutulur, ayakları yere sağlam basan, kararlı bir başlangıç dönemine, yeni bir sayfa enerjisine geçtiğiniz bir E, süreci beraberinde getirebilir bu durum. Tam da Boğa burcu yeni ayının yaşanacağı bu haftada yeni başlangıç enerjileri e, için uygun bir atmosfer olacak. Boğa da toprak grubu olması sebebiyle bu tılsımla, e, tılsım asıyla açıkçası e, çok uyan bir enerji. Açıkçası bu tılsım ası bildiğiniz hani boğa yeni ayı gibi bile değerlendirilebilir. Hani boğa hem toprak grubu hem de yeni ay yeni başlangıç enerjileridir. E, bu da tılsım asının as yeni başlangıçlardır. Tılsım da toprak grubunu temsil eder. Gerçekten de özellikle de sosyal ilişkileriniz, belki de maddiyata dair, iş kariyere dair, paraya dair konularınız varsa eğer o konularla alakalı bir yeni başlangıç süreçleri yaşayabilirsiniz. Keza dediğim gibi on birinci ev konularınız, sosyal ilişkilerinizi, arkadaşlık ve çevre ilişkilerinizi, her türlü iletişiminizi temsil ettiği için bu konularla da artık yeni başlangıç enerjilerine geçebilirsiniz. Yeni adımlar, yeni haberler, yeni girişimlerde de bulunabilir ya da girebilirsiniz. Yeni bir takım durumların tohumlarının atıldığı süreçler de yine bu haftada yaşanabilecek sevgili arkadaşlarım. Açıkçası ay hafta enerjisi olarak bakıldığında sizin için gerçekten de tam boğa yeni ayının atmosferinin yaşanacağı hem de güneş boğa seyrinin de başladığı bu ayda E, tazelenmiş, güçlü ve daha yer, ayakları yere sağlam basan sağlam bir döngüye geçtiğinizi, kararlı ve olgunlaşmış bir döngüye geçtiğinizi görüyorum. Duygusal temanızdaki içi dönüşü de açıkçası e, mutlu bir atmosferle, iç huzuruna kavuşmuş bir atmosferle devam ettireceğinizi söyleyebilirim. E zaten boğa da toprak grubu olması sebebiyle sizin su elementinize de birazcık uyumlu bir tema taşıyormuş gibi görünüyor. Şimdi bir de sizin için bir melek mesaj kartı şöylece bir çekelim. Evet, sizin için e, yalnızca sevgiyi gör mesajı çıktı. Arkadaşlar e, görünürde hani alt mesajını öncelikle size bir okuyayım. Sonra da üzerine hemen yorumumu geçeyim. E, görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak diyor kartımız. Ve her insanın içinde yalnız sevgiyi gör diyor.
Arkadaşlar e, var olan durumlarınız hakkında e, belki de hani mevcut bir takım süreçleriniz var özel hayatınızda. Aşk olur, ilişkiler olur, ailevi olur, e, iş kariyer olur, eğitim olur. Bu süreçlerinizde aslında hani buradaki sevgi teması sadece hani illa sevmek ve pozitif e, niteliğinden ziyade hayra odaklanmanızı da bir yerde söylüyor. Yani e, belki de karmanızı temiz tutmanız, enerjinizi temiz tutmanız, vardır bir hayır bilinciyle yaklaşmanız veya beklentide olduğunuz konularla alakalı e, şansınızla veya iyi olacağına olan inancınızı güçlü tutmanız sizin için dikkat ederseniz son cümlede akla hayale gelmeyecek şifalar getirir diyor. Gerçekten de arkadaşlar iyi iyiyi çeker, temiz enerji temizliği çeker. Bence kasvet veya negatiflik içerisinde olduğunuz konularınız varsa ya da endişeyle beklediğiniz, belirsizliğe düştüğünüz konularınız varsa eğer, bunlarla alakalı hayra ve olumluya odaklanmanızın mesajını sizlere veriyor kartımız arkadaşlar. E bunun yanında tabii ki e, sizler adınıza gelebilecek e, herhangi bir olumlu, olumsuz her ne gelişme varsa sonunun hayra çıkacağını ve sizi olumluya götüreceği bilincine de odaklanarak hareket etmeniz sizin için olumlu mesajlarıyla gelecek. Evet, son olarak da bir de enerji kehanet kartı çektim sizin için. O da altın tutan adam şeklinde çıktı ki zaten <laughs> ne kadar net bir temayla çıktı. Sizin için arkadaşlar ben bu hafta özellikle bu haftanın getirdiği enerjiyle birlikte devam eden süreçlerinizde ben e, net bir şekilde bir yeni başlangıç teması, bu yeni başlangıç illa hani tılsım çıktı diye maddiyat olarak veya para, iş, kariyer olarak düşünmek zorunda değilsiniz eğer öyle bir gündeminiz yoksa. Bu bir karar da olabilir. Belki de iç dünyanıza yönelik bir dönüşüm de olabilir. Bir aşk mevzusu da olabilir. Bir e, işte herhangi bir özel mevzunuza dair bir karar, bir gelişme, bir yeni dönem enerjisine barındırabilir. Her bu yeni dönem enerjisi ne olursa olsun size çok kararlı, çok güven veren, çok oturaklı bir değişim süreci şeklinde gelecek. Yani bir böyle ani değişim, böyle bir saman alevi gibi ani bir değişim şeklinde değil de daha kararlı, daha oturaklı dönüşümler halinde size gelebilecek sevgili arkadaşlarım. Böyle net ve kararlı bir dönüşüm sürecine özellikle de girip bu nisan sonu döneminde tabii ki de tılsım ağır ilerleyen toprak enerjileridir. Mayıs ayındaki o enerjilerde daha güzel temalarla, daha oturaklı temalarla bu yeni niyetlerinizde ilerleyebileceksiniz sevgili arkadaşlar. Özellikle de dünyevi kısmetler konusunda sizler adına net şekilde şansların göründüğünü de söylemeliyim. Evet, sizler adınıza hem astrolojik haftanın gündemi hem de tarot mesajlarımız bu değerlendirmelerle çıktı. Dilerim gönlünüze göre mutlu bir hafta geçirirsiniz diliyorum sizlere yengeç arkadaşlarım. Şimdilik bu video için sizlere hoşça kalın diyorum.
Evet, e, şimdi de hiç aynı video içerisinde direkt devam ediyoruz. Sıradaki burcumuz olan Akrep burcumuza geçiyoruz. Su grubunda tabii ki sıradaki burcumuz. Yengeç, Akrep, Balık sırasıyla gidiyorum. E, merhabalar öncelikle Akrep Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Şimdi sizin haftanıza şöyle bir bakacağız. Tarot mesajlarımızı belirlerken ben haftanın astrolojik görünümlerinden öncelikle bahsetmek istiyorum. Bu haftanın e, en ana teması, en vurgulu olan, ortaya çıkan o tema e, Boğa burcundaki gerçekleşecek olan yeni ay olacak sevgili arkadaşlar. Bu Boğa burcu yeni ayı dönemi, yeni aylar biliyorsunuz yeni başlangıç enerjilerini beraberinde getirirler ve önümüzdeki öncelikle ilk on beş gününde o temalara dair konular vurgulu şekilde ortaya çıkacaklardır. Hem Boğa burcunda bir yeni ayı bu hafta deneyimleyeceğiz, hem de aynı zamanda bu haftayla birlikte artık Güneş de Boğa burcunda seyahatine başlayacak ve önümüzdeki bir ay boyunca Boğa burcuna dair tema ve konular hayatımızda bizim için görünür olacak, etkin olacak. Şimdi bu konular sizin için yedinci ev konularını temsil ediyor ve siz yedinci eve dair konularınızda e, özellikle Boğa burcu enerjisi, yeni ay enerjisinde yeni başlangıç enerjilerine, yeni dönem enerjilerine geçebilirsiniz. Ve aynı zamanda tabii ki de Güneş Boğa seyri boyunca da bu konuya dair temalarınız sizlerin adınıza ön plana çıkabilir sevgili arkadaşlarım. E, bu ve bu ilişkilere dair konuları işaret ediyor. İkili ilişkiler, ortaklıklar, düzenli ilişkiler, evlilikler, ciddi ilişkilerle ilgili temalar, yani ikili ve ciddi ilişkilere dair temalar hayatınızda etkin olarak yer tutmaya ve ortaya çıkmaya başlayacak diyebilirim. Özellikle mevcut bir ilişkinizde mesela, öncelikle onunla başlarsak, mevcut bir ilişkiniz varsa ilişkinizdeki mevcut süreçlerinizde artık yeni bir döneme geçebilirsiniz. Hani dönemin niteliğine göre belki bir sorunlu dönem varsa tazelenme ve şifalanma ortaya çıkabilir ya da sorunlu bir dönem e, kapanıp e, belki de ilişki bitebilir ya da bir problemli dönemin ardından e, güzel bir seyre geçilebilir. Yalnızlık içerisindeyseniz, bir ilişkiniz yoksa belki de ilişki hayatınızda yeni başlangıç enerjileri, belki yeni ilişki temaları ortaya çıkabilir. Özellikle ikili ilişkilerde, ciddi ilişkilerde, bu hani bir flört veya aşk değil de daha ciddi süre gelen ilişkilerde ve evlilik gibi yine aynı şekilde ciddi ilişki temalarında bir yeni başlangıç enerjisi ortaya çıkacak. İş kariyer temalarında değer ortaklı işler içerisinde olanlarımız varsa da o konularla ilgili temalarda yeni dönüşüm enerjilerini özellikle de bu Mayıs ayı döneminde, Nisan soyu ve Mayıs ayı sürecinde deneyimleyebilir, gelişimler, dönüşümler yaşayabilirsiniz. İlla ki elle tutulur bir eylem, haber gelişmesi şeklinde olmak zorunda değil. E, bu sizin için E, belki de yeni bir karar alımı da olabilir. Yeni bir e, o anlamda da gelişme olabilir. Yeni bir karar alabilirsiniz. İç dünyanızda bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Bu gibi temaları sizin için, sizin adınıza e, ön plana çıkarıyor diyebilirim. Haftanın dediğim gibi astrolojik gelişmeleri bu Boğa da yeni ayı olacak ve aynı zamanda Güneş Boğa seyri Mayıs ayına kadar bizleri etkileyecek. Şimdi bir yandan da tabii ki tarot kartlarınızı oluşturdum. Öncelikle üst tarot mesajlarınıza baktığımda bu hafta arkadaşlar aslında sizin geçmiş haftalardan getirdiğiniz bir takım meseleler, emekler ve konular ön plana çıkıyor.
Bu hafta bakıldığında sizler e, artık belki de uğraş verdiğiniz, o çaba harcadığınız konularınız neyse o konularla alakalı artık e, ürünlerin hani ürünleri almak istediğiniz, sonuçlarını görmek istediğiniz süreçlerde olabileceksiniz. Hani artık belki de diyeceksiniz ki ben emek verdim, ne bileyim uğraştım, çok sabrettim, çok hani didindim ya da çok bekledim dediğiniz neler varsa bunlarla ilgili artık kendinizi beklemeye alacaksınız. Ben payıma düşeni yaptım deyip E, köşenize çekilip artık ben sonuçlarımı beklemek istiyor, istiyorum dediğiniz etkilerde olacaksınız. Keza ermiş kartımız da size bunun mesajını veriyor. Bilinçli bir içe dönüşü anlatır. Hani ermiş böyle şey gibi değildir. Zorunlu olarak içe kapanma, dışlanma vesaire gibi değil. Karar alma sonucu bilinçli olarak yaşanan bir içe dönüş sürecini sizlere getirebilecektir. İçinize kapanacaksınız, iç gözlemlerde bulunacaksınız ve belki de bu boğa yeni ayı sürecinin ardından yeni bir yeniden hani bir açılmak için bir içe dönme, bir inziva sürecini deneyimliyor olacaksınız. Ama bu dediğim gibi haftanın başı etkilerinde belki de bu sizin geçen haftalardan var olan süregelen süreçlerinizin bir sonucu da olabilir. Kendinizi artık payı hakkınızı almak, payınıza düşeni almak, emeklerinizin sonuçlarını görmek, çabalarınızın sonuçlarını görmek temasında bir bekleyiş ve beklenti ve içe dönüş sürecine e, sokabilirsiniz. Bu hafta e, sizin için dış dünya ile iletişimlerinize dikkat ederseniz boğa yeni ayı ikili ilişkileri özellikle sizin için e, temsil ediyordu. E, ilişkilerde gergin olmamak önemli olacak. E, ilişkilerde gergin olmayın. Size karşı ani çıkışlar yapanlar varsa uymayın. Açık düşmanlar, gizli düşmanlar ve tartışma atmosferleri içerisine girmeyin sevgili arkadaşlar. Özellikle hava burcu e, olarak kova da olabilir. Kova, terazi, ikizler tanıdıklarınız varsa iletişimlerinizde sakinlik dozunu kurmaya, zıtlaşmamaya dikkat edin derim. E, ani fevri çıkışlar da yapmayın. Daha makul ve kontrollü bu ermiş bilincine e, odaklanmanızı tavsiye ederim. Bazen kartların yan yana geliş hikayelerine de ben e, içsel gözlemimle değerlendiririm. Dikkat ederseniz bu iki kartın arka arkaya gelişi, burada arkasını dönüp giden bir ermiş var ve burada ona aslında saldırıya geçip peşinden atak yapan bir e, kılıç şövalyesi var sevgili arkadaşlar. Bazen böyle içime doğduğunda bu iki kartı da hani kartların hikayelerini de birbirine yorumlarım. E, burada arkadaşlar bir içine dönmüş ve geri çekilmiş bir bilge varken ona e, dışı, arkadan belki de atak yapacak olan ya da ani çıkışlar yapabilecek olan fevri bir kimseyi de işaret ediyor. Ya da bir e, tartışma sonrası küsüp giden, içine dönen veya uzaklaşan bir e, temayı da işaret ediyor. Bir taraf olgunken bir taraf fevri de olabilir. Yani ikili ilişkilerinizde tabii ki de bu evlilik veya düzenli ilişki olur veya her türlü iletişimsel ilişki ve ortaklık olabilir.
E, ilişkilerinizde e, ne kendine tartışmaya sokun kendinizi ne de kimseyi üzün. İletişim dozunuzu e, korumaya dikkat edin. Çünkü bir takım tartışmalar ani bitiş, ani, ani kırılma, kalp kırma, küsüşme süreçlerini de beraberinde getirebilecektir sevgili arkadaşlar. Hani belki de bir tartışma, bir küsüp giden birisi, hani arada kopan bağlar aniden bir şimşek gibi bir kıvılcımla hani bir tartışma atmosferi gibi süreçleri yaratmamak adına kartlarımız sizlere önceden mesaj verir. Bunlar hani e, yaşanacak senaryo illaki kaçış yok gibi bir tema değil de sizlere öneri ve ön uyarı niteliğinde de gelmiş kartlardır açıkçası. Sizler yani özetle ilişkilerinizde, ikili ilişkilerinizde sakinlik dozunu korumalı, ne kırmalı ne kırılmalısınız. Kimseye ne kendinize bir şey söyletin ne de siz gergin atmosferlerin içerisinde bulunun sevgili arkadaşlarım. Uzak tutun derim kendinizi. Onun dışında dediğim gibi dünyevi temalarınızda siz bilgi olan taraftasınız ve istediğiniz ürünlerin sonuçlarını beklemek istiyorsunuz diyebilirim. Evet, burada bir enerji kehanet kartı da sizin için çekmiştim ve bu ermiş temasıyla sizin için açıkçası çok bağdaşan bir nasıl söyleyeyim enerji olarak ön plana çıktı. Aslına bakarsanız sevgili arkadaşlar, siz e, var olan süreçleriniz, niyetleriniz, beklentileriniz her ne ise, her ne ise diyorum sevgili arkadaşlar, bu konuyla alakalı hem gerek içinizde o gerekli güce hem de sahip olduğunuz imkanlara e, yeterli anlamda sahipsiniz. Yani siz dilek ve niyetlerinize ulaşmanız konusunda her şey sizin elinizde aslında. Elinizi kolunuzu bağlayan durumlar yok. Bu kart size aslında ermiş kartıyla da bu bağdaştı. Gerçek gücünüzü bilmeniz konusunda uyarır. Yani siz aslında istediğiniz kaderi yaratmak konusunda imkana, güce ve enerjiye, o kendi e, haklarınıza sahipsiniz. Kendi gücünüze sahipsiniz. İstediğiniz kaderi yaratmak sizin elinizde diyor sevgili arkadaşlar. Yani bu hafta atacağınız adımlarla başlatacağınız gelişmeler aslında sizin için kendi istediğiniz o niyetlerinize ve özgür kaderinize yaratabilecek hakkı size verebilecek diyebilirim. Şimdi burada da bir melek mesaj kartı görüyorsunuz. Burada bir çocuk kartı geldi. Şimdi bunun anlamını size sesli okuyalım ve sonra melek mesajımı da sizin için yorumlayalım. Burada tabii ki bir çocuk teması ön plana çıkıyor. Aslında e, hani bu e, her gruptan insan tabii ki izliyor. Hani evli ve çocuğu olanlar, anne veya baba olanlar da olabilir. Bu e, öyle olanlar da olabilir veya böyle bir çocuk temasıyla hayatında kimse olmayanlar da olabilir. İki grup için de şunu söylemek isterim. Öncelikle çocuğu olanlar için e, çocuklarınız bu hafta sizin şifa kaynağınız olabilir. Çocuklarınızla vakit geçirmek, onlarla Onlara zaman ayırmak size iyi gelebilir. Yani şifalanma ve huzurun yolu bu hafta sizin için çocuklarınıza vereceğiniz nasıl söyleyeyim ilgi, şefkat ve onlarla geçireceğiniz vakitlerden geçecek sevgili arkadaşlarım. Size ihtiyacınız olan aslında enerjiyi, gücü, şansı onlar size verebilecektir. Ha diyorsunuz ki eğer ki bir çocuk teması yoksa hayatınızda sizlerin, bu sizler için içsel çocuğu temsil eder. Yani illaki bir çocuk sahibi olmak ve hayatında bir çocuk olmak zorunda değil. Kendi içinizdeki çocuğu, yani hepimizin bir içinde çocuk, bir saf tarafı vardır. İstersek altmış yaşına gelelim, istersek yetmiş yaşına gelelim. Aslında hepimizin hayatında içindeki o çocuk ölmez. İçsel çocuğunuzla, ya içinizdeki o saf tarafınızla, temiz tarafınızla bağ kurduğunuz, içselliğinizi keşfettiğiniz bir hafta olabilir ve size bu iyi gelebilir arkadaşlar. Özellikle de bu karantina süreçlerinde içimize döndüğümüz bu dönemlerde iç dünyanıza dönmek ve sizlerle kendi içinizde bağlar kurmak size çok etkili sonuçlarıyla beraber gelebilecektir sevgili arkadaşlar. Sizler için e, içinizdeki saflaşmış enerjiyi bulmak, içinizi temizlemek, kalbinizdeki o iyiyi kabul etmek ruhsal olarak da şifalanmanıza yardımcı olabilecektir sevgili arkadaşlarım. Evet, sizler için haftanın mesajları hem astrolojik temasıyla hem de tarot, melek ve enerji mesajlarımızla bu şekilde çıktı. E, gönlünüze göre güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum sizlerin de. Muhakkak ki e, hafta yorumlarının yanı sıra aylık yorumlar ve genel konu başlıklı enerjilerimizi de takip etmeyi unutmayın. Şimdilik e, sizler için e, hoşça kalın diyorum sevgili akrep burçları. Yeni videolarda görüşmek üzere. Evet, merhabalar sevgili balık burcu arkadaşlarım. Şimdi de su grubu yorumlamamızda son olarak siz sevgili balık burcu arkadaşlarıma geldik. E, biliyorsunuz hafta yorumlamalarında hem haftanın tarot değerlendirmesini hem de astrolojik mesajlarımız üzerinde bulunuyoruz. Tarot kartlarınızı oluştururken haftanın astrolojik etkilerinden bahsetmek istiyorum. Bu haftanın arkadaşlar en önemli birincil astrolojik etkisi e, Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay olacak. Tabii ki aynı zamanda Güneş de Boğa burcunda seyahatine başlayacak ta ki Mayıs sonuna kadar. Ve sizin için Boğa burcu temaları e, sizler için üçüncü ev konuları temaları ön plana çıkacak ve bu anlamda yeni başlangıç ve enerji dönemlerine geçebileceksiniz. Nedir bu üçüncü ev konuları derseniz, her türlü çevre ilişkileri, akrabalık ve kardeş ilişkileri, her türlü e, iletişimi temsil eden konuları sizler adına ön plana çıkarır. Keza internet, teknoloji gibi alanlarla ilgili e, konularla e, bağınız, ilginiz varsa bu konularla ilgili temaları da yine aynı şekilde vurgular. Yazı ve iletişim temalarını da yine ön plana çıkarır. E, sözlü iletişim, yazınsal iletişim, sosyal iletişim, sosyal medya gibi konular yine ön plana çıkar. Yani e, özete indirgersek sizler için e, akrabalık, kardeşlik ve her türlü arkadaşlık ve çevre ilişkisine yönelik E, temaları ve internet, sosyal medya iletişimlerini sizler adınıza ön plana çıkarabilecektir. Bu konularda yeni başlangıç enerjileri ve bu konu özelinde yeni vurgular yaşayabilirsiniz. Kendinizi daha canlı ve sosyal hissedebileceğiniz enerji dönemlerini yine aynı şekilde geçebileceksiniz sevgili arkadaşlarım. E, kardeşlerinizle, akrabalarınızla ve yakın çevre ilişkilerinizde yeni süreçlere, tazelenmiş etki süreçlerine yine aynı şekilde dahil olabileceksiniz. Sizlerin adınıza bir takım süre gelen eğer konular varsa da bunlarla alakalı e, yeni dönüşümler veya internet, medya, sosyal medya ile ilgili bağlarınız varsa bu konularla alakalı da yeni süreç dönemlerine de yine aynı şekilde geçebileceksiniz diyebilirim. E, sizin adınıza verimli bir e, açıkçası yeni ay ve güneş boğa seyri olacak. Çünkü toprak teması olduğu için sizin e, su elementinize de uyumlu bir enerji olarak ön plana çıkıyor. Kendinize daha aktive, daha şifalanmış, daha canlı E, hissedebilecek ve enerjilerde bulabileceksiniz diyebilirim. Haftanın dediğim gibi astrolojik etkisi anlamında bu boğa yeni ayı özellikle de ön plana çıkacak. Bu anlamdaki yeni başlangıç, yeni dönem enerjileri hayatınıza dahil olabilecek diyebilirim. Şimdi tarot değerlendirmenize geçersek arkadaşlar, öncelikle şu genel üst tarot değerlendirmenize baktığımda şöyle söyleyebilirim. Ee, sizin geçen haftalardan getirdiğiniz bir takım meseleleriniz varsa artık bunlarla alakalı bir şifalanma sürecine giriyorsunuz. Bu net şekilde burada görünüyor. Yani belki de e, bir de bu kesin bir bitiş, bu kati bir bitiş. Hani böyle bir alelade bir bitiş de değil bu. Hani bu çok net görünüyor. Çünkü e, belki de hayatınızda negatif taraflarda gördüğünüz bir takım durumlar vardı. Hani bir takım hayatınızda her ne kadar yolunda giden durumlar olsa da siz belki de negatif tarafı düşünüyordunuz. Kendinizi depresyona soktunuz, sıkıntıya soktuğunuz durumlar vardı. Artık o konularla alakalı bir e, nasıl söyleyeyim, kesin bitiş enerjisine giriyorsunuz. Artık bir sayfa, bir defter kapanıyor. Artık hayatınıza o tazelenme geri geliyor diyebilirim. Artık kendinizi arkadaşlar bu anlamda e, nasıl söylenebilir? Tazelendiğiniz, daha atak, canlı hissettiğiniz bir enerjiye geçirebilirsiniz. Dedim ya, Boğa burcunda bu yeni ay gerçekleşecek ve sizlerin adına e, daha aktive, daha e, sizi besleyici, daha canlı, daha sosyal belki de enerjilerle gelecek. Tabii ki de bir karantina sürecindeyiz. Sosyalleşmemiz kısıtlı. Ama üçüncü ev konuları sosyal medya, internet gibi temaları da ön plana çıkarıyor. Tele, e, ve her türlü telekomünikasyonu da ön plana çıkarıyor. Sizler e, belki de sosyal medyada daha etkin olacaksınız veya arkadaşlarınızla sosyal ilişkilerinizi belki de telefon iletişimleriyle sürdürülebilir belki de bir hale gelebileceksiniz sevgili arkadaşlar. E sizin için aslında e, ortak mutlulukları da işaret eden süreçler çıkıyor. Belki arkadaşlarla, belki aileyle ya da hayatı başka birisinin hayatına gerçekleşecek olan bir olumlu etkinin size de olumlu yansıyacağı süreçler ön plana çıkabilir. Tabi burada bir değnek şövalyesi de var. Bu normalde saraylı kart olma sebebiyle burç kişilerini de temsil edebilir. Yani hayatınızda tanıdıklarınız arasında ne bileyim koç, yay veya aslan burcu, ateş gruplarından kişiler varsa onlarla ilgili temaları da ön plana çıkarabilir. Eğer bu elementlerden kimse yoksa da sizler için kendi üzerinizden bakıldığında hani belki de şöyle söylenebilir. Bu boğa burcu dönemindeki o yeni ay etkisiyle, o e, şifalanan etkiyle o hani belki de o durgunluğunuz, üzerinizdeki ölü toprağını atıp daha atak, daha canlı, daha enerjik, daha kıpır kıpır bir etki sürecine geçebileceksiniz sevgili arkadaşlar. Sizin açıkçası bu hafta gerçekten de bu boğa yeni ay süreci güzel dönüşüm etkileriyle birlikte geliyor. Süre gelen bir takım depresif konular, sizin canınızı sıkan konular tümüyle kesin bir şekilde, kati bir şekilde arkanızda bırakacaksınız. Yani bu ölüm kartı kesin bitişleri işaret eder. Yani artık bu canınızı sıkan ne varsa ondan hani kesin olarak kurtuluyorsunuz ve rahatlıyorsunuz diyebilirim. Ve sizin için daha canlı, daha atak bir süreç, ortak mutlulukları işaret eden etki dönemleri ön plana çıkıyormuş gibi de görünüyor. Şimdi burada bir melek mesaj kartımız var. Sizlere bir yön değişikliğini işaret ediyor. Şimdi bu yön değişikliği alt mesajını da sizlere sesli okuyayım ve sonra da üst temamızla barındıralım. Evet, yön değişikliği. Yaşadığın değişimler yüreğini sevgiye ve rehberliğimizi açma konusunda gösterdiğin yepyeni isteklilik tarafından ilahi bir şekilde yönlendirilir. Şimdi ve gelecekte korunuyorsun. Bu nedenle arzuladığın mutlu sonlara giden yolundan ayrılma. Evet arkadaşlar, e, zaten burada üst tema mesajınızda neden bahsetmiştim? Hayatınızda bir dönüşüm, bir sayfa kapanışı ve yeni, taze ve daha enerjik, daha mutlu bir sürece geçebileceğiniz bir yeni dönem enerjisini sizlere getirecek. Daha sevgi dolu, daha coşkulu, daha mutlu bir atmosfere geçebileceğiniz bir etki ön plana çıkacak sevgili arkadaşlar. Ve daha arzuladığınız dilekleriniz konusunda daha mutlu yolunuzda ilerleyebileceksiniz. Hayatınızda bir yön değişikliği var. E zaten çok da belli değil mi? Karamsar bir atmosferden daha canlı bir etki sürecine doğru ilerliyorsunuz. Sizin için mutlu ve olumlu yönde bir e, yön değişikliği sürecini net şekilde gözlemleyebiliyoruz. Evet, enerji kehanet kartımızdan gelen mesajımız da bereket simgesi. E daha ne denebilir ki? Tarot destemizde, geleneksel tarot destemizde adeta bir imparatoriçe temasına da benzer bu. Bereketliği, mutlu, mutluluğu, güzelliği, şansı size beraberinde getirecek. Belki kendinizi daha güzel, daha kişisel olarak da daha iyi hissedebileceksiniz. Enerji olarak da daha iyi hissedebileceksiniz. Belki de hayatınızda aşk veya özel temalarınızda, duygularınızda, hissiyetinizde ya da dünyevi konularınızda, mal, kariyer, para gibi konularda Daha şanslı, daha bereketli, daha olumlu bir etki sürecine geçeceksiniz. Ben açıkçası arkadaşlar şöyle hem evet, astroloji mesajınız hem de tarot açılımınıza baktığımda özellikle bu boğa yeni ayı dönemiyle birlikte boğa, e, güneş boğa seyrinin de yani bu Mayıs ayı sürecinde ve sonuna kadar olan süreçte sizin için daha e, aktive edici, daha şansınızın, içsel enerjinizin yükseleceği bir etki dönemine doğru girdiğinizi net şekilde görebiliyorum sevgili arkadaşlarım. Dilerim gönlünüze göre bir e, hafta geçirirsiniz. Bu haftanın getireceği startlar zaten devamında size Mayıs ayında yansıyacak etki süreçleriyle hayatınızda devam edecek sevgili arkadaşlar. Evet, sizler için de, siz sevgili balık burcu arkadaşlarım için de bu haftanın e, yorum ve mesajları bu şekilde çıktı. Sizler için yapacağım değerlendirmeler bu şekildeydi. Muhakkak yükselen ve ay burcunuzu da biliyorsunuz. Ona da bakmayı ihmal etmeyin derim. E, şimdilik bu videoda e, yorum ve değerlendirmelerim bu şekildeydi. Yeni videolarda ve yeni konu başlıklarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili balık burçları.